Hemofili tedavisinde uyumu etkileyen pek çok faktör var. Burada özellikle biz hemofili hemşiresi olarak bazılarını iyileştirebiliriz, bunlar üzerinde çalışabiliriz ve olumlu etkiler sağlayabiliriz. Özellikle çocuklarımızın okul döneminden itibaren derslerindeki başarıları, derslerindeki motivasyonları bu noktada önemli. Çocuğun güçlendirilmesi için hemofili hemşiresi tüm tedavi sürecinde zaten yanındaydı. Tam da bu noktada eğer biz her koşulda çocuğun ve ailenin yanında olduğumuzu hissettirmeyi başardıysak, tedavideki uyumsuzlukları da bir, öncelikle erken fark etme şansımız olacaktır. İki, zaman zaman biz fark etmeden önce çocuk ya da aile bizimle bu noktaları paylaşacaktır. Böyle bir fırsat tanımış olacağız. Ya da her ikisini bir arada fark etme, yakalama şansımız olacaktır. Burada çocuğun güçlendirilmesinde onun yanında olmamız kavramı tabii nasıl olacak, bunu nasıl yapacağız diye bir soru getiriyor aklımıza ki çok doğru bir soru. Bunu sağlamak, bu konuda başarılı olmak ya da bir şeyler yapabilmek çok da sanıldığı kadar kolay değil. Her çocuk ayrıdır, her çocuk özeldir ve kendine özgün özellikleri barındırmaktadır ve onları tanımamız ve onlara ulaşmamız belli bir zaman gerektirir. İyi bir gözlem gerektirir. Aynı şekilde her ailenin aile dinamikleri de farklıdır. Yine bizim her ailenin kendi iç koşullarını çok iyi gözlemleyerek o dinamikler içerisinde bizim nerede, ne kadar etkili olabileceğimiz üzerinde öngörülerimiz olacaktır. Bunları değerlendireceğiz. Şöyle diyebiliriz belki de bir başka söylem şekli. Eğer ki tedavi süresi boyunca hemofili hemşiresi olarak Çocuğu sadece tedaviyi aldığı yönüyle değil, bu süre içerisinde bu tedaviyle nasıl bir yaşam akışı içerisine girdiğini gözlemlediysek, burada da uyumu bozan noktaları fark etme şansımız artacaktır. Ne yapabiliriz? Ya da burada uyumun bozulmasını beklemeksizin, bozulmasın diye baştan nasıl bir duruş sergileyebiliriz? Burada yine bir önceki adımlarda da tanımladığımız gibi çocuğu duygusal olarak kendisini ifade edeceği bir ortamı sağlamak, bu inancı vermek, cesaretlendirmek temel ilke. Onun özgüvenini desteklemek bir diğer adım. Bilinç açısından, zihinsel açıdan eğer ele alacak olursak çocuğun hastalık başta olmak üzere, yani hemofili başta olmak üzere pek çok konudaki sorularını yanıtlamış olmamızın yanı sıra onu araştırmacı bir ruhla daha bilimsel kaynaklardan daha ayrıntı bilgilere ulaşmasını sağlamak, bu şekilde yönlendirmek bir başka önemli nokta. Ayrıca akademik başarısının artması için cesaretlendirmek. Okul devamsızlıkları bu dönemde yavaş yavaş gündeme gelmeye başlar. İlerleyen gençlik yıllarında daha da belirgin olur. O nedenle okul devamsızlıklarıyla da baş edebilmede buraya kadar olan adımların hepsi son derece önemli. Eğer ki çocuk tedavisini kabul etmiş ve bu tedaviyi kendi donanımıyla, kendi iç disipliniyle sürdürebiliyorsa o zaman okul devamsızlığı sorunuyla zaten karşılaşmayacağız. Şunu tekrar vurgulamakta yarar var ki hemofili hemşiresi profilaktik tedavinin başladığında hem çocuğu hem de aileyi bu tedavide işbirliğine davet etmelidir. Birlikte başaracağız bu tedaviyi. Hep birlikte sürdüreceğiz ve olumlu sonuçlarını göreceğiz şeklinde. Ki arkasından ev tedavisi gelecektir. Yine ev tedavisinde de çocuğun birçok karara katılması, seçeneklerde görüş bildirmesi, onun kendi tercihlerinin uygulanabileceğinin gösterilmesi de önemlidir.
Örneklemek gerekirse diyelim ki faktörün yapılma saati, ev tedavisi koşullarında faktörü hangi saatte yapmamız uygun? Burada çocuğun tabii ki tümüyle keyfi bir nasıl diyelim saat belirtiyor olması illaki ona bu şansı verdik diye kabul etmemiz <laughs> anlamına gelmiyor. Ben yatarken yapmak istiyorum da diyebilir orada çocuk. Ancak eğer faktörü yatma saatinde yaparsa çok daha etkin bir şekilde yararlanmış olmayacak. Biz orada evet yatma saati işte diyelim ki akşam 10, 11 gayet uygun, sakin bir zaman dilimi yapabiliriz. Ancak hareketli değiliz, aktif değiliz. Arkasından uyku saati gelecek. Oysa ki biz faktörü en hareketli olduğumuz, en dinamik olduğumuz zaman dilimlerinde kanama riskinin en aza indirilmesini hedefleyerek kullanıyoruz. O zaman bunun en etkin olduğu olası saatler nelerdir? Sabah 7 mi olabilir, 8 mi olabilir, 9 mu olabilir? İşte tam da burada çocuğun seçeneklerini ortaya koyması, hangisi onun için uygunsa, bak sen bu koşullarda saatini seçebilirsin. Ona göre planlamamızı yapalım. Günlük faktör uygulamasını, haftalık faktör uygulamasını planlayalım diyebiliriz. Benzer şekilde yine faktörün uygulanmasında özellikle de damar yolunun tercihinde çocuklar daha rahat ettikleri için, daha kolay geldiği için antekübitalden dediğimiz damar iç kol damarını tercih ederler. Girişi daha kolay. Ancak şöyle bir şey de var. Direkt damarı en üst kısımdan kullanılmasını tercih etmiyoruz. Bunu önermiyoruz. Uygulamalarımızda da tekrar göreceğiz. Venlerimizi daha çok damarımızı el sırtından başlayarak aşağıdan yukarıya doğru kullanma eğiliminin daha önemli olduğunu öğretiyoruz. Şimdi bu doğrultuda çocuğa şunu sorabiliriz. Bu hafta faktör uygulamasını sağ kol üzerinden mi yapalım, sol kol üzerinden mi yapalım? Kararı ona bırakıyoruz. Ama bir seçenek var. Ya da sağ kolda yaptık. Bir önceki uygulamayı hangi damardan yapmıştık, hangi noktadaydı ve şimdi nereden yapmamızı istersin?
Evet, bu tip nasıl diyelim, doğru etkin kullanıma yönelik bilgileri verip arkasından da onun seçeneklerle karar vermesini sağlamak son derece önemli. Bir süre sonra çünkü çocuk ya da genç burada bir öz disiplin kazanıyor ve kendisi için en uygun olanın, en konforlu olanın hangisi olduğunu artık öğreniyor ve yaşamına bu şekilde devam ediyor. Şimdi gençlik dönemi dedik. Buraya kadar faktörün uygulanmasında da önemli noktalardan söz ettik. Bir de gençlik döneminde risk yaratan bazı özellikler var. Bunlardan bazılarından bir kısmından söz etmekte de yarar var. Özellikle okul hayatının ilerleyen yıllarında meslek edinme kaygısı başlayacak gençlerde. Ve iş bulma, askerlik yapma gibi tüm bu kafasındaki sorularla bir karmaşa içerisinde bulabilir kendisini ve bunlar tedavinin uyumunda istenmedik bir şekilde sıkıntı yaratabilir. Daha doğrusu uyumsuzluk nedeni olarak karşımıza çıkabilir bu gibi durumlar. Bir diğer noktada özellikle de yine gençliğin son dönemlerinde karşımıza çıkan karşı cinsle olan iletişimidir. Kız arkadaşı, sevgilisi gibi ilişkilerde özgüvende sıkıntılar yaşanabilir. Durumunu nasıl anlatacağını bilemeyebilir. Bunu nasıl paylaşacağı konusunda bir fikri olmayabilir. Saklamayı tercih edebilir. İşte tüm bunların tedavi uyumuna yansımaması için gencin bir destek alması gerekiyor. Eğer biz o zamana kadar içten, yalın ve güvenli bir mesaj verdiysek gencimize ve ailemize ki bize gelip bunu danışacaktır. Gelip bize soracaktır. Tam da istediğimiz nokta budur. Bu noktada olmamız gerekir ki sorduğunda gerekli rehberliği yapabilelim, doğru adreslere yönlendirebilelim, durumun nasıl diyelim ciddiyeti doğrultusunda belki bir psikoloğa yönlendirebiliriz. Belki oturup bizim diyalogumuzda çözülebilecek bir durumdur. Bunu tanımlamakta yarar var.
Burada tam da bu sıkıntılar içerisinde şöyle bir durum da sergileyebilir genç. <clears throat> Evet, biz gelip bize sormasını, danışmasını ya da bizimle paylaşmasını bekliyoruz. Ama hiçbir şey yokmuş gibi de yapabilir. Sadece kendi içinde yaşar bunu. İşte bu istemediğimiz nokta. Tehlikeli olan nokta bu. Hiçbir şey yokmuş gibi davranırsa eğer, biz ne olup bittiği konusunda fikir edinemeyiz. Nasıl bir destek sunacağımızı bilemeyiz. O nedenle her şey yolunda, hiçbir şey yok gibi böyle bunu söylerken bile aslında çok da içten olmadığını hissettiğimizde belki biz bir hemofili hemşiresi olarak biraz daha ayrıntıya girip onun cesaretlendirerek bize kafasındaki soruları sormasını isteyebiliriz. Evet, hemofili hemşiresi özellikle gençlerle daha dikkatli, daha hassas bir diyalog kurmak durumunda. Ama bu arada aile diyaloğunu da unutmamak lazım. Aile işbirliği mutlaka olmalı, akranlarla işbirliğimiz mutlaka olmalı. Gencin iyi bir gözlemi, akademik başarısındaki durumu ya da işte bize karşı, tedaviye karşı duruşu, buradaki değişiklikler, hekime, hemşireye karşı duruşundaki değişiklikleri.